Manastır hayatı veya keşişlik, manastırcılık Hristiyanlıkta Tanrı'ya adanmış, dünyevi zevklerden ve kaygılardan uzak, ruhsal gelişime odaklanmış bir yaşam biçimidir. Genellikle bir manastır veya benzeri bir topluluk içinde, belirli kurallar, manastır kuralı ve bir ruhani liderin rehberliğinde sürdürülür. Bu yaşam tarzı, Hristiyanlık tarihinde merkezi bir rol oynamış, hem bireylerin ruhsal yolculuklarını hem de kilisenin kültürel, entelektüel ve sosyal gelişimini derinden etkilemiştir. Birinci manastır hayatı nedir? Manastır kelimesi, Yunanca, monasterijon'dan gelir ve yalnız yaşanılan yer anlamına gelir. Bu kelime, ilk keşişlerin genellikle inzivaya çekilerek, yalnız bir yaşam sürmelerinden kaynaklanır. Ancak zamanla, bu yalnız yaşam biçimi, bir topluluk içinde yaşama, cenobitizm, evrilmiştir. Manastır hayatının temel özellikleri şunlardır. Dünyadan çekilme, eseticizm, manastır hayatının özü, dünyevi arzular, zenginlikler ve dikkat dağıtıcı unsurlardan bilinçli olarak uzaklaşmaktır. Bu, Tanrı'ya daha tam olarak odaklanmayı ve ruhsal saflığı elde etmeyi amaçlar. Adanmışlık yeminleri, manastır yaşamına giren keşişler veya rahibeler, genellikle evangelik öğütler olarak bilinen üç temel yemin ederler. Yoksulluk, kişisel mülkiyetten feragat etmek ve topluluğun kaynaklarını paylaşmak. Bu, dünyevi bağlılıklardan kurtulmayı amaçlar. Bekarlık, iffet, evlilikten vazgeçmek ve Tanrı'ya tam bir adanmışlık içinde yaşamak. Bu, bölünmemiş bir kalple Tanrı'yı sevmeyi hedefler. İtaat, manastırın başrahibi veya başrahibesi ile manastırın kurallarına mutlak itaat etmek. Bu, bireysel iradeyi Tanrı'nın iradesine teslim etmeyi ve egoyu terbiye etmeyi amaçlar. Dua ve tefekkür, manastır hayatının merkezinde sürekli dua, ibadet ve kutsal metinler üzerinde tefekkür bulunur. Keşişler ve rahibeler, günün belirli saatlerinde toplu ibadetlere katılırken, bireysel olarak da dua ve meditasyona zaman ayırırlar. Çalışma, manastırlar kendi kendine yeten topluluklar olmaya çalışır, bu nedenle keşişler ve rahibeler genellikle tarım, el sanatları, yazma veya kopyalama, skriptoryumlar gibi işlerle meşgul olurlar. Fiziksel çalışma, hem topluluğun ihtiyaçlarını karşılar hem de ruhsal disiplinin bir parçası olarak görülür. Sessizlik ve inziva, manastırlarda genellikle sessizlik ve sakinlik teşvik edilir, bu da ruhsal odaklanmayı ve Tanrı'nın sesini duymayı kolaylaştırır. Kural kitabı, birçok manastır topluluğu, günlük yaşamı, ibadetleri ve disiplini düzenleyen belirli bir manastır kuralına, örneğin Aziz Benedikt kuralı, uyar. İkinci manastır hayatının felsefi kökenleri. Manastır hayatı, Hristiyanlığın ortaya çıkışından itibaren görülen bazı felsefi ve ruhani akımlardan beslenir.
Greko-Romen felsefesindeki münzevilik, Platonculuk ve Stoacılık gibi bazı Helenistik felsefi akımlarda, bedensel zevklerden uzaklaşma, ruhun arınması ve erdemli bir yaşam sürme fikri vardı. Hristiyan keşişlik, bu asketik eğilimlerle benzerlikler gösterse de, motivasyonu Tanrı'ya olan iman ve sevgiye dayanır. Yahudi gelenekleri, Yahudilikte de topluluktan çekilme ve Tanrı'ya adanmış yaşam sürme örnekleri vardı, Ö R N. Esseni mezhebi. Çöl babaları ve anneleri, Hristiyan keşişliğinin ilk örnekleri, M S üçüncü yüzyılda ve dördüncü yüzyılın başlarında Mısır çöllerinde ortaya çıktı. Aziz Antonius Büyük gibi, çöl babaları, Tanrı'ya daha yakın olmak için dünyevi yaşamdan tamamen çekilerek çileci bir yaşam sürdüler. Onların örnekleri ve öğretileri, manastır felsefesinin temelini oluşturdu. İsa'nın örnekliği, İsa'nın kendisi, çileciliği teşvik etmese de, öğrencilerine dünyevi kaygılardan uzaklaşmayı, maldan mülkten vazgeçmeyi ve onu tam olarak takip etmeyi öğretmiştir. Dağdaki vaazda ifade edilen radikal ahlaki talepler, Ö R N. Düşmanlarınızı sevin, kendini inkar et, manastır hayatının felsefi motivasyonlarından biridir. Üçüncü manastır hayatının ahlaki boyutları. Manastır yaşamı, derin ahlaki prensipler üzerine kuruludur ve bireysel ile toplumsal ahlakı şekillendirir. Günahla mücadele, asketik yaşam, günahın kökleriyle, gurur, açgözlülük, şehvet, öfke ve benzeri, mücadele etmeyi amaçlar. Yoksulluk yemini açgözlülüğe, bekarlık şehvete, itaat gurura karşı bir meydan okumadır. Erdem gelişimi, manastır disiplini, tevazu, sabır, merhamet, cömertlik, itaatkarlık ve sevgi gibi Hristiyan erdemlerinin gelişimini teşvik eder. İyilik yapma, manastırlar genellikle ihtiyaç sahiplerine, yoksullar, hastalar, yolcular, kapılarını açarak hayırseverlik faaliyetlerinde bulunmuşlardır. Bu, komşu sevgisinin pratik bir ifadesidir. Vicdanın saflığı, sürekli dua, tefekkür ve itiraf uygulamaları, keşişlerin kendi vicdanlarını incelemelerine ve ahlaki olarak daha duyarlı hale gelmelerine yardımcı olur. Dördüncü manastır hayatının ruhani ve manevi bağlamı. Manastır yaşamı, Hristiyanların Tanrı ile olan manevi ilişkilerini derinleştirmeye yönelik özel bir yoldur. Tanrı ile birlik, teosis, ilahlaşma, özellikle Doğu Ortodoks manastır geleneğinde, manastır yaşamının nihai amacı, insanın Tanrı'nın lütfuyla Tanrı'ya benzer hale gelmesi, yani ilahlaşma, teosis, sürecini deneyimlemesidir. Bu, dünyadan el etek çekerek, ruhun Tanrı'ya tam olarak odaklanmasıyla gerçekleşen mistik bir birliktir. Sürekli dua, kesintisiz dua, Ö R N. İsa duası, Rab İsa Mesih, Tanrı'nın oğlu, günahkar bana merhamet et, gibi uygulamalar, keşişlerin Tanrı ile sürekli bir iletişim halinde kalmalarını ve ruhani farkındalıklarını artırmalarını sağlar.
Şehitliğin alternatifi, erken dönemlerde, Hristiyanlar inançları uğruna şehit oluyorlardı. Zulümlerin sona ermesiyle birlikte, bazıları manastır hayatını, Tanrı'ya olan adanmışlıklarının ve ona karşı duydukları sevginin, kanlı olmayan şehitliği veya alternatif bir radikal bağlılık biçimi olarak gördüler. Kutsal ruhun etkinliği, manastır hayatı, kutsal ruhun bireyin yaşamındaki dönüştürücü gücünü deneyimlemeye odaklanır. Disiplin ve adanmışlık, kutsal ruhun meyvelerini, sevgi, sevinç, barış ve benzeri, üretmek için bir zemin hazırlar. Beşinci Manastır hayatının Hristiyanlık tarihindeki rolü. Manastır hayatı, Hristiyanlık tarihi boyunca hem doğuda hem de batıda kilisenin ve toplumun gelişiminde muazzam bir etkiye sahip olmuştur. Beşinci birinci. Erken kilise ve yayılışı. Münzevi keşişlik, M S üçüncü yüzyılda Mısır çöllerinde Aziz Antonius Büyük ile başlayan münzevi, hermit, yaşam, bireylerin yalnız başına Tanrı'ya adanmış bir hayat sürmesiydi. Toplumsal manastırcılık, Cenobitizm, M S dördüncü yüzyılda Aziz Pakomius, keşişlerin bir araya gelip belirli bir kurala göre topluluk halinde yaşamalarını, Cenobitizm, teşvik etti. Bu model, manastırların daha düzenli ve organize yapılar haline gelmesinin temelini attı. Doğuda gelişim, Aziz Basileios Büyük dördüncü yüzyıl, Doğu Ortodoks manastırcılığının babası olarak kabul edilir. O, manastır hayatına daha sosyal ve hayırsever bir boyut kazandırdı. Doğu manastırları, özellikle Bizans İmparatorluğu'nda ruhani eğitim, ikonografi ve teolojinin merkezleri haline geldi, Ö R N. Aynaroz Dağı. Batı'da gelişim, Aziz Benediktus, altıncı yüzyıl, Batı manastırcılığının en etkili figürüdür. Onun, Benedikt kuralı, dua et ve çalış, ora et labora, ilkesiyle Batı Avrupa'daki manastırların çoğunun temelini oluşturdu. Beşinci ikinci. Orta Çağ'da ve sonrasında rolü. Kültürel ve entelektüel merkezler. Bilginin korunması, Roma İmparatorluğu'nun çöküşünden sonra Avrupa'da bilgi ve kültürün büyük ölçüde kaybolduğu bir dönemde, manastırlar Antik Yunan ve Roma metinlerini kopyalayarak ve koruyarak, skriptoryumlarda, Batı medeniyetinin entelektüel mirasının devamlılığını sağladılar. Kütüphaneler ve eğitim merkezleri oldular. Eğitim, manastırlar, Orta Çağ'da eğitimin ana merkezleriydi. Geleceğin din adamlarını, bilginleri ve yöneticileri yetiştirdiler. Sanat ve el sanatları, manastırlar, kitap ciltleme, kaligrafi, ikonografi, mimari ve müzik gibi sanat dallarının gelişimine büyük katkıda bulundular. Tarım ve ekonomik gelişim, manastırlar, genellikle verimsiz toprakları işleyerek ve yeni tarım teknikleri geliştirerek Avrupa'nın ekonomik kalkınmasına yardımcı oldular.
Kendi kendine yeterli ekonomiler oluşturdular. Sosyal hizmetler, manastırlar, Orta Çağ'da hastaneler, yetimhaneler, okullar ve misafirhaneler olarak hizmet verdiler. Yolculara ve yoksullara barınak ve yardım sağladılar. Misyonerlik faaliyetleri, manastırlar, pagan bölgelere Hristiyanlığı yaymak için önemli misyonerlik üsleri olarak işlev gördüler. Keşişler, uzak diyarlara giderek Hristiyan mesajını taşıdılar ve yeni kiliseler kurdular. Ruhani rehberlik, manastırlar, sıradan insanlar için ruhani danışmanlık, tövbe ve ruhsal yenilenme arayanların sığınabileceği yerler oldu. Birçok insan manastırlara kısa süreli inziva için gitti. Reform hareketleri, kilise içinde yozlaşma dönemlerinde, manastırlar genellikle reform hareketlerinin beşiği oldular, Ö R N. Klani reformu, Sistersiyenler, yeni manastır düzenleri, Fransiskenler, Dominikenler gibi dilenci tarikatlar, kiliseyi yenilemeye ve halka daha yakın olmaya çalıştılar. beşinci üçüncü. Reformasyon ve sonrası etki. Protestanlıkta azalma, Protestan Reformasyonu, manastırları ve keşişliği, kurtuluşu amellere bağladığı ve kutsal kitaptan uzaklaştığı gerekçesiyle eleştirdi. Bu nedenle, Protestan ülkelerde manastırlar kapatıldı ve keşişlik geleneği büyük ölçüde sona erdi. Katolik ve Ortodoks Kilisesi'nde devamlılık, Katolik ve Ortodoks kiliseleri, manastır hayatını önemli bir ruhani ve teolojik değer olarak sürdürmeye devam etti. Bugün de bu gelenekler güçlüdür ve kilisenin ruhani kalpleri olarak kabul edilirler. Manastır hayatı, Hristiyanlıkta Tanrı'ya adanmış, dünyadan el etek çekmiş, ruhsal disiplin ve tefekküre dayalı bir yaşam biçimidir. Bu yaşam tarzı, Hristiyanlık tarihinde bilginin korunmasından misyonerlik faaliyetlerine, sosyal hizmetlerden sanatsal ve entelektüel gelişime kadar birçok alanda vazgeçilmez bir rol oynamıştır. Bugün de, Katolik ve Ortodoks kiliselerinde önemli bir ruhani ve kültürel miras olarak varlığını sürdürmektedir.